Tak boynuna.
Bizi
Seni çekiyorum videoya. Hızlı çık.
bu
Oradan in.
burada
Evet, oradan da in.
burada da böyle korkma
Oradan da inebilirsin. Evet. Korkma, evet.
ve
Bisiklete bin, evet.
bindi.
Bindi, sür hadi.
Hoppa!
Hoppa, hoş geldin.
Pota, pota.
Potaya git, evet, hadi pota.
Git.
Hadi sen git potaya.
Topaya.
Potaya git hadi.
Git.
Hadi sür bakalım potaya kadar.
Kona top.
Tamam. Düdük, düdük çal.
Bir. Hayır.
Niye? <laughs>
Düdük.
Düdük.
Bu ne ya? Ne?
Devam.
Ver. Bu ne ya?
Ne? Videoya çekiyorum seni.
Devam. Devam.
Devam.
Sür.
Sür bakalım. Kaan Ayaz bisiklet sürüyor.
Orada.
Nerede sürüyor bisikleti Kaan Ayaz? Burası ne?
Okul.
Evet, okul.
Sevdi.
Evet, Kaan sevdi.
Okullu. Okullu. Okullu.
Okulu çok seviyor Kaan Ayaz.
Sev.
Evet.
Buradan çık.
Hadi çık bakalım.
Bir.
2 3.
Olmadı.
Oldu oldu, güzel oldu.
Güne gel.
Geri geri gel.
Topla.
Topla direksiyonu gel.
Korna çal.
Korna çalma.
Basma.
Basma zile.
Bir. Atla. Orada atla.
Atla hadi. Düştü.
Su gördüm. Arabadan. Ay. Ne? Ne?
Bisiklet, evet.
Ne? Ay! O neydi? Kaç! 3 tane ekmek atıyoruz. An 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 yaptı. Ay! Çıktı. Dur! Çık buradan.
Evet, çık.
Çık.